Profesör Celal Şengör tarihte Musa Aleyhisselam ve İbrahim Aleyhisselam diye peygamber gelmedi dedi. Sence bu tarz profesörler insanlığa fayda mı yoksa zarar mı?
Zarar sağlar tabii ki. Zarar abi. Gerçekten yazılı bir şeyse bu, bunun hakkında yanlış yorum yapmak tabii ki de kötü bir şey.
Evet.
Hazreti Mevlana'nın bir lafı vardır. Girme cahille münakaşaya, ya edebinden olursun ya sinirin zıplar tavana diye.
Evet.
Yani kendisi Allah yardımcısı olsun.
Amin.
Yani sonunun ne olacağını en azından biz inananlar olarak biliyoruz ne olacağını.
Evet.
O da umarım doğru yolu bulur. Ne diyeyim yani.
İnşallah.
Hocam tabii ki de zararlı. Şimdi dışkı yemekten bahseden bir adamın bizlere ne gibi faydası olabilir ki yani? Kesinlikle zarar veriyor.
Sence bu tarz profesörler insanlığa fayda sağlar mı yoksa zarar mı olur?
Onunki de bir açık bir görüş yani bir görüş şekli.
Evet.
Yarar konusu tartışılır hocam ya.
Ya bunlar zarar yiyor insanlar ya. Bunların yani bu dünyadan bir an önce geçip gitmeleri lazım ki ümmetim ümmet kurtulsun yani bunlardan.
E, peki
Bunlar e, dine de zarar veren insanlar abi.
Mesela bir yere gidiyorsun, bir şey alırken her şeyin bir kılavuzunu veriyorlar, televizyon olarak, şey olarak. Rabbimiz Celle Celaluhu bize Kur'an-ı Kerim göndermiş. Onda bizim ne yapacağımız bütün şeyler yazıyor mesela. Biz onlara uyarız. Yani profesörmüş, şeymiş, bizi alakadar etmez. Rabbim bize dağlara verdi, kabul etmedi. Akıl nimetini verdi, çok şükür.
evet.
Biz o akıl nimetini kullanacağız. Rabbim bize doğru yolu da göstermiş, yanlışı da göstermiş.
Evet.
Onun için şimdi profesörmüş, şeymiş bizi hiç alakadar etmez. Bizi Allah rızası için hani bu yolda bize yol gösteren büyüklerimiz var. Biz onlara bakarız. Biz profesörmüş, şeymiş hiç kimseyi takmayız. Rabbim inşallah doğru şeyleri görüp doğru bir şekilde yaşamayı bizlere de içimizdeki kötülükleri de bizden öyle insanları uzaklaştırsın inşallah diyorum yani. Hayırlı yöneticiler başımıza gelsin.
Amin.
Bunlar yüz yıl önce aramıza atılan tohumlar vardı.
Evet.
Hani vatanı bölmek için, Osmanlı'yı yıkmak için ve İslamiyet'i yıkmak için bazı temeller atıldı. Ama o temeller şimdi yıkılacak. Onların sesi çıkıyor ama yakında onların da sesi kesilecek inşallah.
İnşallah.
Bence zarar. Çünkü kendi görüşün olarak görüyor ama şimdi şöyle diyeyim. Allah-u Teala'yı dünyaya yaratmış mı? Yaratmış. Sonuçta bir varlık olarak bizi de yaratmış buraya. Ya böyle prof olarak düşünen insanlar bence müsbette. Çünkü onlar kendi e, şeytana tapıyor diye düşünüyorum ben yani bazı şeyleri. Ama tabii onların bakan insanlar var gözlerinden. Nasıl bakıyorlar, nasıl şey yapıyorlar onları tam olarak bilmiyoruz, şey yapamıyoruz ama ben destek bulmuyorum. Ki bu insanlar karalamaya çalışıyorlar. Peygamber Efendimiz'i bastırmaya çalışıyorlar. Zaten inne dine indallahi İslam. Allah katına gelen din İslam'dır diyor değil mi? Ötekilerin hükmü bitmiştir diyor.
Evet.
E şimdi bunlar ötekilerin hükmünü sürmeye çalışıyorlar bana göre.
Evet.
Yani sen şimdi bunu yaparsan böyle, böyle İslam'ı anlatmazsan bu gelen insanlık, gençlik neyin olduğunu bilmezler.
Evet.
Bugün birçok bakıyorsunuz açık gezen insanlar ben Müslümanım diyor.
Evet.
Nerede Müslümanız ya? Nasıl Müslümanız ya?
Evet.
Elini vicdanına koy. Şu an hepimizin gidip abdest almamız gerekiyor. Niye? Avretlerini gördük, baktık. Ama işte nasıl diyorlar? Ahir zamanda insanlar Kur'an'a göre değil, kendilerine göre yaşayacaklar diyor.
Evet. Evet abi.
Öyle de fetvada veriliyor zaten yani.
Evet.
Zarar tabii ya. Öyle şey mi olur yani?
Sonuçta Kur'an'da geçen isimleri kabul etmiyorsa tabii kabul etmiyorsa sıkıntı yani.
Evet, aynen. Peygamberleri kabul etmiyor.
Büyük sıkıntı.
Ki
Abi bu proflara ben özellikle inanmıyorum. Böyle bu proflarda gerçekten milletin de inanmaması lazım.
kendisi öğretim üyesi, üniversitede akademisyen, üniversitede talebeler yetiştiriyor. Ama dini değerlerimiz hakkında maalesef de böyle konuşuyor. Bu talebeler yetiştiren bir profesör için neler söylenmeli? O zihniyet için, sadece şahıs değil, genelde o zihniyet için. Bu proflar yani aydınlatabiliyor mu halkı?
Neler söylenmiyor? Yani bu şekilde verdikleri cevaplarla aydınlatamaz tabii ki. Nasıl aydınlatsın?
Akademisyen, üniversitelerde gençlerimize ders veriyorlar. Yani bunlar için neler yapılması gerekir?
Abi bence önce onlara ders verilmesi lazım.
Ki kendisi akademisyen, yani öğretim üyesi, üniversitede talebelere bir şeyler öğretiyor.
Tabii. Tabii. Evet abi maalesef. Yani inancı ayrı mesele ama öğretirken de en azından hani kendi fikirleriyle değil de doğrunun en azından payını her zaman düşünmesi gerekir.
Evet.
Bir profesör vasfındaysa eğer.
Evet.
Çünkü hani dediğim gibi iki taraflı düşünmek lazım.
Evet.
Yani biri kafirdir, biri mümindir.
Evet.
İki taraftan düşünmek lazım.
Aynen. Kendisi ayrıca akademisyen, öğretim üyesi, yani üniversitede talebeleri bir şeyler öğretmeye çalışıyor.
Evet. Allah bundan eğitim görenlere akıl fikir versin. Yani bir şey diyemeyiz.
Bu tarz profesörler için neler yapılabilir?
Tamamıyla bu tarz kişilere engel olunması lazım. Sonuçta geleceğe Z kuşağı dediğimiz kesime yön veren model tipte insanlar bunlar.
Evet. Evet.
O yüzden ben zararlı olduğunu düşünüyorum yani.
Kendisi akademisyen, yani öğretim üyesi, üniversitede öğrencilere ilim öğretiyor güya.
Evet.
Bu tarz proflar için neler yapılmalı?
Vallahi bunların hepsinin elinden görevler alınmalı bence. Yani bu söylemlerde bulunan insanlar Müslümanlara da zarar veriyorlar abi.
Evet.
Yani bunların bence görevlerine son verilmeli.
Kendisi akademisyen, yani üniversitede talebe, <laughs> yani kendisi de bir de akademisyen, yani öğretim üyesi,
Değil mi? Allah yardımcısı olsun.
Bunu kim akademisyen yaptıysa artık
üniversitede <laughs> yani bunlar gençlerimizde aydınlatması gerekirken maalesef böyle açıklamalar söylüyorlar ve
ben kendi adıma gençler olarak yani çoğumuz inanmıyoruz zaten.
Şimdi bu Celal Şengör tipi insanlar kardeşim, tarihteki bilgileri bir tarihçinin kitabında aldıkları vakitte buna bilim diyorlar. Ama o tarih kitabı dini kişiler tarafından yazıldıysa ona ilim diyoruz biz. Onların bilimin haricindeki bulgulara hiçbir değer verdikleri yok. İbrahim Aleyhisselam'a dair bir bilgi yok diyorlar mesela. Yani Arap tarihinde de var bu bilgiler. Kitaplara dökülmüş. Kur'an'ın haricinde de bilgiler var. İbrahim Aleyhisselam'a dayalı. Yani bir arkeolojik bulgu bulamadıkları zaman o konu hakkındaki dini kitaplarda geçen, ki o dini kitaplarda geçen bilgilerin de kaynakların ne kadar sağlam olduğu belirtilmiş. Ama bu kendilerine modern ilim diyen gruplar, yani yazarı olan tarihçinin hakiki hayatında ne olduğunu bilmeseler bile Yalan söyleyebilecek mi, bilmeyecek mi? Bunları görmeseler bile onu bir bilim olarak kabul ediyorlar. Onu dayanak olarak kabul ediyorlar. Ama dini tarafta Kur'an'ın verdiği haber kendisinden önce ve kendisinden binlerce sene sonranın haberini vermesinin nasıl olabileceği konusuna hiç girmiyorlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde mesela İstanbul fethedilecektir diye söylüyor hadis-i şerifte ve oluyor. Ne diyorlar? Ya işte çok akıllıydı, İnsanlar oraya sevk etti, sevk edince mutlaka olacak. Bir kahindi demek istiyor yani. Bir akıllı insandı. E nice kahinler vardı kardeşim. Söylediler, söylediler, söyledikleri hiçbirisi olmadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söyledikleri şeylerin hepsi aynı ile tezahür ediyor. Yani bunların hiçbirisine kıymet vermiyorlar. Peygamber diye kıymet vermiyorlar. Gökten inen kitaplara kıymet vermiyorlar. Gökten inen kitapta bugünkü demirin değerleri açık şekilde belirtilmiş işari olarak. Daha da nice nice şeyler yani sonradan çıkacak şeyler beyan edilmiş. Bunların hiçbirine kıymet vermiyorlar. Bunların hepsine kör bakıyorlar. Zamanında bir tarihçi veyahut da bir arkeolog, bir araştırmacı bir şeyler buluyor. Onları hemen asli ilim olarak kabul ediyorlar. O yoldan yürüyorlar. Bunların prof dedikleri bu. Profluk dedikleri bu. Sonra da diyor ki bilimi yargılıyorlar. Bu bilim değil kardeşim. Bu tarihteki, geçmişteki kitaplardaki bilgilerin bazılarını almak, bazıları işine gelmiyor diye arkana atmak. Böyle bir bilim dalı yok, böyle bir ilim dalı yok, böyle bir profesörlük yok. Bu profesörlük insanlara yarar değil, zarar getirir. Onun için böyle bir profesörlük kabul edilir değildir. İnsanların dini değerlerine ki tek din İslam dinidir, gerçektir, sarsılmazdır, bütün delilleriyle müberhendir. Sen bunları bilmeyip kafana göre bir ayet okumuşsun, onu da anlamamışsın Rabbimizin ne dediğini Subhanahu ve Teala. Diyor ki mesela Celal Şengör, ben okudum Kur'an-ı Kerim'i. E, Kur'an-ı Kerim'de dağlar diyor sabitledik diyor Allahu Teala ama deprem olunca ilk dağlar sallanıyor diyor. Ya ilk yaratılımdan bahsediyor Rabbimiz. Yer böyle oynuyordu deniz gibi. Allah o oynamayı dağlarla sabitledim diyor Celle Celaluhu. Ayet-i Kerime açık ve net ilk yaratımdan bahsediyor. E yerler şu an oynuyor mu? Oynamıyor. Ama eskiden oynuyordu. Araştırmalarınız yarım kalmış, tamamını yapsanız bu hepsini bulacaksınız ama ömrünüz kifayet etmiyor ve inatla gittiğiniz için de bulduklarınızın da Allah'ın daha önce bildirdiği olduğunu anlamıyorsunuz. Sonra profesörüz diye millete bunu satmaya çalışıyorsunuz. Şimdi siz bir profesör olarak nefsinizin esareti altında bir takım bilgiler insanlara sunuyorsunuz.
Sizden daha öncekiler de sizin gibi bilgiler sundu. Bunları bir dayanak olarak kabul ediyorsunuz. Ama nefsini gem altına almış, Allah'a kalbini bağlamış kulların kesin müberhen delillerini kıymetsiz olarak addedip kenara atıyorsunuz ve bu da yetmiyor, inkar ediyorsunuz. Ya edepli olacaksın, ben kabul etmiyorum diyebilirsin, yok diyemezsin kardeşim. Yok dersen o zaman İslam'a hakaret etmiş olursun, yargılanırsın. Bu da senin prof olduğun halde daha nasıl konuşacağını öğrenememiş olmanı gösterir. Yargılanma sebebinin de aslı nedeni budur. Vesselam.